Evet, deneme beş soru sekiz. Öğrencileri için üniversite sınavı ile ilgili Türkçe, sosyal bilgiler, matematik ve fen bilimleri kısımlarından oluşan şekildeki gibi iki farklı bilgilendirme kitapçığı basan bir okul, kitapçığın içine ilgili bölümün hangi sayfadan başladığını gösteren içindekiler bölümü eklemiştir. Kitapçıklar basılırken fotokopi makinesindeki bir arıza yüzünden iki kitapçığın da aynı bölgesine, evet aynı şeyleri basmışlar ama farklı sıralamayla basmışlar. İki farklı kitapçı aynı bölgesine mürekkep damladığı için kitapçıkların birinde matematik, diğerinde ise fen bilimlerinin sayfa numarası gözükmemektedir. Şöyle bir şey yapabiliriz. Türkçe altıdan on beşe kadar dokuz sayfa. Şimdi buradan sosyali anlayamıyorum, matematiği anlayamıyorum. Kaç sayfa olduğunu anlayamıyorum ama şuradan matematiğin on iki sayfa olduğunu anlayabiliyoruz. Ee, sonra başka, ben biliyorum ki Türkçe dokuz, yani şurada dokuz artış var. O zaman buranın yirmi yediye denk gelmesi lazım. Fen bilimleri yirmi yediden otuz beşe sekiz sayfa. Yani burada normalde sekiz sayfa sonrası kırk iki gibi düşünebilirsiniz ama çok dikkat edin bakın. yirmi yediden başladı. Elle sayalım ki kafanıza daha rahat otursun. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, iki, dört, altı, yedi, otuz dört. Burası sekiz sayfa doğru. Ama otuz beşte sosyal bilgiler başlıyor. Yani bir öncesinde otuz dörtte bitiyor. Çünkü bu terim sayısıyla alakalı. Nasıl buluyorduk terim sayısını? Son terim eksi ilk terim. A eksi yirmi yedi diyelim. Bölü artış miktarı bir artı birin bana neyi vermesi gerekiyor? sekizi vermesi gerekiyor. Demek ki buradan A'mız otuz dört olarak gelir. E demek ki buradan ben fen bilimlerinden otuz dörde kaç sayfa eklemeliyim? yirmi yediden otuz dörde yedi olduğuna göre kırk birde bitiyor. Burası yani sekiz sayfadır. Yani bu kitapçık toplamda kırk bir sayfadan oluşmaktadır. Bundan sonra bir bölüm gelseydi o bölüm kırk ikiden başlayacaktı. Kafa karışıklığı olabilecek ve yanlış işaretlenebilecek bir soru. Cevabımız C şıkkı.